Hayale doğru yola koyulunca başlıyor. O yolda fırtınalar koptuğunda insan neye tutunur? İzgören'in buna bir cevabı var mı?
Olmaz mı? İşte burada yolculuk için yanımıza almamız gereken dört temel nitelikten, dört yol arkadaşından bahsediyor. Bunlar olmadan o evde huzurla oturmak ya da o yolda güvenle yürümek pek mümkün değil. İlki ve belki de en önemlisi sağlam kişilik. İzgören zekadan ve yetenekten çok daha önemli bir şeyin altını çiziyor. Dürüst ve güvenilir olmak. Diyor ki bu ülkenin zeki adam sorunu yok. Bindiğimiz taksinin şoföründen evimize gelen ustaya kadar herkes inanılmaz zeki ve pratik çözümler üretebiliyor. Ama diyor sağlam karakterli, sözünün eri, güvenilir insan bulmakta zorlanıyoruz.
Anlattığı o meşhur tamirci hikayesi tam da bunu anlatıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle o hikaye. Adamın biri evine yağmur oluğu yaptırıyor ama usta işi biraz yamuk yapıyor. Müşteri fark edip ustam bu biraz eğri olmamış mı diye soruyor. Ustanın cevabı inanılmaz. Abi biz bunu lazerle yaptık, senin gözde astigmat olmasın.
Harika bir savunma mekanizması, suçu müşterinin gözüne atmak. İnanılmaz.
Dur daha bitmedi. Müşteri ikna olmuyor tabii. İlk yağmurda olukta su birikiyor, taşıyor. Ustayı tekrar arıyor. Usta geliyor, su birikintisine şöyle bir bakıyor ve yine tarihe geçecek o cevabı veriyor. Abi diyor, o iyi olmuş, kışın aç kuşlar oradan gelir su içer.
İşte bu. Bu artık başka bir seviye. İşin komik tarafı, bu aç kuşlar su içer zihniyeti aslında çok tanıdık. Sadece tamircilerde değil, büyük kurumsal sunumlarda bile bir hatayı örtbas etmek için uydurulan yaratıcı bahaneleri andırıyor.
Tam da bu yüzden İzgören zeka ve karakter ayrımını bu kadar keskin yapıyor. Zeka, o bahaneyi bulmanı sağlar, karakterse en başta o hatayı kabul edip düzeltmeni. İzgören'e göre asıl mesele zeki olmak değil, nevi şahsına münhasır, yani özü sözü bir, rol yapmayan, sağlam bir insan olabilmek.
Çok net.